Kız her öğünde 100 buharda pişmiş çörek yiyebiliyor ama yine de hiç doymuyor. Hatta öğretmenin yemeğini bile yiyor. Öğretmen bu durum karşısında çok çaresizdir. Her seferinde diğerleri yeterince yemek bulamaz. Eğer bu kız gönderilmezse tüm tava tapınağını iflasa sürükleyebilir. Bu yüzden öğretmen kızı zengin ağabeyinin yanına göndermeye karar verir. Bunu duyan herkes hemen kızın valizini toplamaya yardım eder. Kız tam giderken öğretmen ona bir kolye verir ve bu kolyenin ağabeyini bulmasına yardımcı olacağını söyler. Kız ayrıldıktan sonra herkes sevinçle zıplamaya başlar. Ancak kız dağdan aşağı iner inmez üzerindeki kolye parlar. Ağabeyinin yakınlarda olduğunu hisseder. O sırada bir erkek ünlü oradan geçer. Arabaya binecekken kapı kolunu bir anda yerinden koparır. Zorlukla arabaya biner ama bu kez kravatı kapı aralığına sıkışır. Bu tür şanssızlıklar sadece kız kardeşi yakındayken olur. Bu yüzden adam asistana hemen uzaklaşmasını söyler. Ancak tam o anda kontrolden çıkan bir kamyon üzerlerine doğru hızla geliyordur. Neyse ki kız oradan geçmektedir ve bu kazanın olmasını engeller. Kız araba kapısını açınca ağabeyinin baygın olduğunu görür. Hemen kabağından bir ilaç çıkarıp ağabeyine yedirir. Kısa süre içinde adam uyanır. Asistan onu arabadan indirip durumu kontrol etmeye çalışırken kız aniden ona sarılıp yüksek sesle "Abi" der. Fakat adam onu hiç tanımaz. Çünkü kız kardeşi yıllardır kayıptır. Adam kızın üzerindeki eski püskü kıyafetlere bakınca ona çok benzediğini düşünür. Önce onu eve götürmeye karar verir. Kıza güzel bir prenses elbisesi giydirir. Ancak kız kısa süre sonra her yerinin kaşındığını hisseder. Adam bunu görünce hemen yardım eder. Fakat nedenini anlayamaz. O sırada öğretmenin bıraktığı bir notu görür. Meğer kız talihsiz bir kadermiş. Değeri 1 dolardan fazla olan herhangi bir şeye dokunduğu anda tüm vücudu kaşınmaya başlıyordur. Kızın bu kaderden kurtulması için 1 milyon dolar bağış yapılması gerekmektedir. Adam hemen asistana bağış yapmasını söyler. Asistan telefonda bağışı yaptığı anda kızın sağlığı hemen düzelir. Tam bu sırada adam kızın yeşim kolyesini görür ve uzun zamandır aradığı kız kardeşi olduğundan emin olur. Birbirlerini tanımak üzereyken kız, ağabeyinin şansının yavaşça tükendiğini fark eder.